Merhaba arkadaşlar, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. İyi akşamlar diyorum. Biraz ışıktan çekimim sıkıntılı olsa da arkadaşlar ben ne yapıyorum? Bakın burada tavuk suyu var arkadaşlar. Tavuk suyu pişmiş, bütün tavuğun suyu yağlı, kıpkırmızı. Tavuğunu almıştım. Burada da tereyağı ve sıvı yağ böyle kaynıyor. Acaba ne yapıyorum arkadaşlar? Sinoplular gelsin. Bandıma diyenler, tirit diyenler gelsin arkadaşlar. Ben tirit yapacağım. Ee, şimdi akşam ama e, sabah çayla daha çok sevdiğim için şimdi şöyle bunları yapıyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim buraya. Şöyle masanın üstünde de puzzle yapılıyor. Puzzle da az kalmış. Şurada arkadaşlar pişmiş bakın. Şöyle taze yufkalarım var. Yani ıslamalık, tiritlik yufkalarımı şimdi keseceğim. Burada da boş tabak var, ona koyacağım arkadaşlar. Birazcık çekim sıkıntılı da olsa anca böyle oluyor. Şöyle yufkaları önce ikiye sonra dörde bildiğiniz sigara böreği yufkası gibi yufkalarım kesiliyor ama sadece tek farkı yufkalar farklı arkadaşlar. İşlem aynı. Bakın üçgen, bir üçgen, sonra onlara bir üçgen daha, üçgen üçgen keseceğim. Çok kolay eğer yufka yapmasını biliyorsanız. Bazı yerde de satılıyor. Ama taze yufka olması lazım. Yani pişmiş yufka. Yufkalarımız arkadaşlar şöyle bir yufka bakın. Pişmiş. Bunu tekrar üçgen yapıyorum. Bunu normalde sofranın üstünde yaparız ama ben yufkalarımı pişirdim. Pişireli de bayağı oldu. Şimdi burada böyle pratik bir şekilde keseceğim. Tirit yapacağız arkadaşlar. Bazı yerde ıslama, bazı yerde tirit denilen ama orijinal, doğal, tam Sinop tiridi budur arkadaşlar. Sadece içinde ceviz olmayacak. Bakın şimdi ekmeklerimizi, yufkalarımızı şöyle önce ikiye sonra dörde şöyle hepsini yapacağım. Hızlı hızlı yapayım ben bu işi. Sonra tavuk suyu, tereyağı Tepsimize diziyoruz. Böyle arkadaşlar demetler halinde bir tabağa ekmeklerimizi koyuyoruz. Normalde bizim bu yediğimiz köyde eskiden ekmek olarak suyun altını biraz kısayım, çok kaynadı. Tükettiğimiz, bildiğimiz yufka lavaşla karışmasın sakın. Maya yok hamurunda arkadaşlar. Un, su, tuzla yapılan günlük yufka bu. Taze yufka değil, kuru yufka da değil. Islamalık yufka. Şöyle hepsini katlayıp katlayıp koyacağım. Böyle yapıp dolapta da ver, var benim arkadaşlar bayağı bir yufka. Yapıp tereyağı da eriyor. Bunu lezzet veren tavuğun suyu ve tereyağı. Yufkalar çok ince olmayacak, çok da kalın olmayacak. Değişik bir yöresel lezzet arkadaşlar. Sinop tiridi. Bandıma diyorlar, tirit diyorlar. Belki de sizde ismi farklıdır. Her yöreye farklı isim. Aralarına ceviz de koyuluyor. Ben bunu birkaç video bazen yapmıştım ama benim gene canım tirit çekti. Hiç çekmez çekmez arkadaşlar. Bu işte kendi memleketimizin yemeklerini, keşkeğini, tiridini, işte kesme makarnasını, eriştesini, bunları ister istemez çekmiyor desem yalan olur. Herkesin yöresinde, köyünde olduğu gibi bizim de yöresel yemeklerimizi böyle canımız çekiyor. Tereyağının altını kısayım. Sonuna dek. Heh. Arkadaşlar böyle işte bizim tiridimiz bu. Sizde bunun adı ne? Mesela siz nasıl yapıyorsunuz? Ceviz koyuluyor aralarına arkadaşlar. Ben cevizli sevmiyorum. En üstüne de tavuk koyulur. Aralarına da tavuk koyulur. Ama tavuklu da şimdi bunu bitiremezsen içinde tavuk tehlikeli. Yemediğini koy dolaba. Isıtmak yok. Bunu ısıtmadan yiyorsunuz çayla. Çok güzel oluyor. Davetlere bizim e, yöremizin eskiden e, şeyi misafire en şeyi yapılan yemeği bu tirittir arkadaşlar. Tiritsiz misafir ağırlanmazdı bizde. Şimdi e, artık yapamıyorlar. Çokları yapmıyor. Çünkü ekmek yapmıyorlar kolay kolay. Onlar da üşeniyorlar. Bütün e, eski yemekler yavaş yavaş kaybolmaya yüz tutuyor arkadaşlar. Biraz durdurayım hepsini.
Evet arkadaşlar, bakın bu tarafa aldım kameramı. Şöyle ekmekleri, bilmiyorum karanlık mı, katladık. Şöyle güzel bir tepsi alıyoruz. Hemen buradan da tavuğun suyunu şöyle bir derin kaba suyunu, yağımız da harika bir şekilde mis gibi kızardı. Yağı da alalım. Kaşıkla dökeceğiz muhtemelen. Azıcık tuz atalım ya arkadaşlar. Böyle tuz atınca da bir tık lezzetli oluyor. Hemen şuradan kaşığı alıp şöyle tepsinin altını şöyle bir güzel yağlayalım. Sarmasın şeyimiz, yufkalarımız. Buradan da hemen tavuğun suyundan arkadaşlar, tavuğun suyu kaynadı. Bakalım kepçem var mı? Şöyle suyumuz da arkadaşlar bakın kaynadı. Buradan hemen buna su, su alacağım kepçeyle. Burayı ayarlayayım. Şurayı ayarlayalım arkadaşlar. Hatta su koyana kadar biraz durdurayım. Şöyle kaynar suyumuzu da tavuğun suyunu da hemen şuraya bırakıyoruz. Suyun altında söndürüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın arkadaşlar, o şeyleri, yufkaları bildiğiniz suya batırıp bir demet elimize alıyoruz. Şöyle şöyle arkadaşlar. Hatta birkaç videomda var. Yine de bir arkadaşımızın isteği üzerine bunu ben çekiyorum. Çok istedi. Dedi. Ben istiyorum dedi bana o tarifi. Bazen böyle arkadaşların isteği üzerine de arkadaşlar video çekiyorum. Benim elim alışkın. Yanmıyor. Böyle. Bu su kirlenince arkadaşlar şöyle uzağa alayım biraz. Su kirlenince ekmeğin şeyi unu dibine inince tabii ki tekrar tavuğun suyunu değiştiriyoruz. Çok kaynar su şu anda. Bir sıra yaptıktan sonra hemen aralarına nar gibi kızarmış hmm, mis gibi tereyağını döküyoruz. Olmazsa olmazı tereyağsız yenmez bu. Her sıra arası tereyağı. Bu aralarda arkadaşlar dediğim gibi seven, isteyen ceviz koyar. Ben ceviz sevmiyorum. Ceviz de koymayacağım.
Bakın arkadaşlar nasıl oluyor sıralaması. Şöyle tirit tirit tiride gel tiride. Tirit yemeye gelin. Arkadaşlar gerçekten yani yöresel lezzetler inanın bir başka oluyor. Ben çok seviyorum açıkçası yöresel olan kendi öz yemeklerimizi. Tabii ki değişik tatlara açığız ama illa da illa da kendi yemeklerimiz diyoruz. Şarjım da bitmek üzere arkadaşlar. Hemen hızlıdan şimdi şunu tasarrufa alalım. Tekrar yağ, tekrar yufka, tekrar yağ. Aynı şeyi tekrarlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bunu normalde bu yağ biz köyde kas kanadıyla süreriz. Temiz kazın kanadından alınır ve sürülür. Biraz durdurayım arkadaşlar. Banduma, bandıra bandıra yiyeceksin. Suyu tekrar boşalttım arkadaşlar, değiştirdim. Nasıl olsa suyumuz var. Böyle ama bütün tavuktan olacak. Öyle butmuş, orasıymış, burasıymış olmuyor tavuğun. Komple bütün tavuğun lezzeti geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunu biz koskocaman büyük tepsilerde yaparız. Kalabalıklarla yenilir. Aile toplanır, misafir, konu komşu. Ayranlar, çaylar, kim nasıl severse öyle yenir aslında. Şöyle hemen tekrar her sırada bir şey arkadaşlar. Yağ. Bakın ne kadar oldu. Tereyağın kıpkırmızı rengi. Birazcık daha durdurayım. En son kaynar suyunu da aldım. Şöyle arkadaşlar zaten bitmek üzere. Böyle suyundan da arasında bazen şöyle gezdiririm. Dediğim gibi bunun yağlı tavuğun suyu böyle aralarına bazen de su da koyarım ben. Daha çok seviyorum öyle. Uf uf uf.
Çok sıcak, yanıyor yanıyor. İşte final arkadaşlar. Şimdi önce biraz bu su temiz. Yeni koyduğum için arkadaşlar hani daha şey olmadı. Şöyle. Zaten bu koyduğum suyla dört beş tane yufka anca ıslattım. Pardon. Üstüne tekrar şöyle mis gibi tereyağını da dökelim. Oh. Oh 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 oh. Aslında biraz dinlenmesi gerekiyor şeyin. Şu su dökülecek. Yapacak bir şey yok. Yetti benim şeyim. Tiridim oldu arkadaşlar. Bakın bakın bakın. Şimdi şöyle alayım şeyi. Ee, telefonu yavaş yavaş. Onu buraya. Çok bir bulaşığı yok ama bir tencere iki tabak. Bakın arkadaşlar bakın. Harika. Gene bir Sinop tiridi oldu bitti. Şimdi bunu biz taze yiyebilir miyiz? Tabii ki yiyebiliriz ama biraz mideye taze daha çok ağır geliyor arkadaşlar. <laughs> Muhteşem. Hamur işi sevenler arkadaşlar harika bir lezzet. Misafiriniz mi geliyor? Hemen yapın. Yanına bir çay, bir ayran. Hangisini tercih ediyorsanız. Yani gazlı içecek desem güzel gitmez yanında. O yüzden arkadaşlar harika, mis gibi Sinop tiridi. Gene bir arkadaşın isteği üzerine tarifi verdim. Yapacak olan herkese kolay gelsin diyorum. Hepinize iyi akşamlar, iyi geceler. Beni nereden, ne zaman, hangi vakitte izliyorsanız arkadaşlar hepinize o vakitten selamlar olsun. Şöyle Sinop tridiyle ben sizlere Allah'a ısmarladık diyorum. Hoşça kalın diyorum. Takipte kalın, afiyette kalın. Mis gibi tridimiz yemeğe hazır. İyi akşamlar arkadaşlar.